Nasılsın genç?
Hocam siz nasıl?
Yorgun.
Hadi ya, ben iyiyim.
<laughs>
Ya ben gencim, dinçim, dinamik.
Yaşlı. Yaşlandım ben. Evet Mehmet, nasılsın?
Hocam biraz yorgunum artık ben de.
Ha?
Canım yanıyor biraz.
Canım benim.
Evet, göğüslerim, omuzlarım çok acıyor.
Diyorsun. Oğlum ben yine şiştim lan.
Vallahi başlangıçta hiç böyle değil.
He? Ne güzel, ne güzel geldi duruyor bak.
Hiç böyle değilim de.
Evet.
Çok iyi.
He?
Çok doğal oldu evet.
Bence de bayağı bir doğal oldu.
Fazlasıyla. Evet, çok yönlü katılımcı bir.
Değil mi? Aynen öyle. Süperdi yani. Of. Kaç kilosun Mehmet?
Hocam 74'te giyiyorum, 77.